Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda çeyizlik yelekler için ajurlu ters laleler örgü modelini çalışacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize otuz yedi tane ilmek atıyoruz ve bir düz bir ters üzerine tekstil tipi görmüş olduğunuz bu lastiği örüyoruz ki özellikle bu lastik bu desene çok yakıştığını düşündüğüm için yine tercihim bu yönde oldu arkadaşlar. Şimdi desenimizi kurarken ilmeklerimizi nasıl ayıracağız? Kenar patı örmüyoruz bu anlatımda. yedi bir yedi bir yedi bir şeklinde ayırdıktan sonra ben size bu videoda dört tane yan yana deseni anlatmayı planlıyorum. Evet, dilediğimiz lastiği ördükten sonra hemen örmeye başlayalım. Eğer bu lastiği de örmek istiyorsanız kanalımda sanayi tipi veya tekstil tipi olarak geçiyor. Bunu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ters ile başlıyoruz. İki ters ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Araya bir ters. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, bir ters, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Son ilmeklerim üçü de ters. Hatırlarsanız ilk ilmeği aldıktan sonra iki tersle başlamıştık. İki tersle de bitiriyoruz. Evet. İlmeklerimizi ayarladık. dört tane yan yana desen yerlerini kurduk arkadaşlar ve örgümüzün arka tarafından gördüğümüzün bu sırada aynısını örüyoruz. Yani bakın bir düz, ikinci düz ve yedi ters. Bir düz, yedi ters. Bir düz, yedi ters şeklinde örgümüzü sıranın sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, örgümüzün ön tarafına geldik ve devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi aldık. İki tersle başlıyorum. İki tersimi ördükten sonra bir tane doluyorum. Önümdeki iki ilmeği sola doğru kesiyorum.
bir, iki, üç ilmek örüyorum. Sondaki iki düzü, yani altıncı ve yedinci ilmeği yönlerini ters çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir dola, bir ters, bir dola örüyorum. Önümdeki ilk iki düzü sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç ilmek örüyorum. Bakın altıncı ve yedinci düz ilmeklerin yönlerini değiştirip sağa doğru kesiyorum. Bir dola, bir ters, bir dola yapıyorum. Birinci ve ikinci düz ilmekleri sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. altıncı ve yedinci ilmeklerin yönünü değiştirip tersten girerek sağa doğru kesiyorum. Bir dola, bir ters, bir dola yapıyorum. Son yedi düz ilmeği, ilmekteyiz. Dolamayı yaptıktan sonra birinci ve ikinci ilmeği sola doğru kesiyoruz arkadaşlar. Araya bir, iki, üç ilmek örüyorum. altıncı ve yedinci düz ilmeğime hemen yönlerini değiştirdim. Sağa doğru kestim, doladım ve burada da iki tersimi örerek bitiriyorum. Evet. Örgümüzün arka tarafına geçelim. İlk ilmeği alıyoruz. İki tane düz örüyoruz. Bakın dolamaya geldim. Bunu ters. Diğer dolamaya kadar aradaki ilmekleri ters örüyorum. Yani beş tane. Dolamaya geldim, ters. Ve arkadaşlar bir ilmek düzüm var. Bunu düz örüyorum. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ördüm. Ters ördüm pardon. Bir düz, yedi ters tekrar. Örgümüzün arka tarafındayız. Evet, yedinciyi ördüm. Tekrar bir düz, yedi ters ve kalan iki düzümü örüp sıramı bitiriyorum arkadaşlar. Arka taraftan. Örgü, örgümüzün ön tarafına geçiyoruz. Bakın ajurlarımız çıkmaya başladı. Şimdi şurada görmüş olduğunuz desenler kapanmaya başlayacak. Şurada yeni lalelerimizin aşağı doğru olan kısımları şu e, örgünün, yani şu desenin üstüne açılmış olacak. Şimdi evvela yine ilk ilmeğimi alıyorum.
bir, iki ters örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir dola yaptım. Bakın ilk beş düzümüz var. İlk iki düz ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir düz. Dördüncü ve beşinci düz ilmeklerin yönünü değiştirip sağa doğru kesiyorum. Bakın burası kapanmaya başladı. Hemen bir dola, bir düz ördüm. Araya bir ters, tekrar bir düz, bir dola. Bakın yine beş düz ilmeğe geldim. Birinci ve ikinci ilmeği sola doğru kestim. Araya bir ilmek düz ördüm. Dördüncü ve beşinci ilmeğin yönünü değiştirip sağa doğru kestim. Bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola. Yine beş düz ilmeğe geldim. Bir ve ikinciyi sola doğru kestim. Araya bir düz, dördüncü ve beşincinin yönünü değiştirip sağa doğru kestim. Bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola. Birinci ve ikinci ilmeği beş düz ilmeğime geldim. Sola doğru kestim. Araya bir düz, dördüncü ve beşinci ilmeği yön değiştirip sağa doğru kestim. Bir dola, bir düz ve iki tersim var. Örüyorum ve son ilmeğim de ters arkadaşlar. Bakın şuralarda ve şurada şu desenin üstüne, her bir desen üstüne tekrar şu şekilde uçları aşağı bakan desenimiz tekrar açılmaya başladı. Devam ediyoruz arka taraftan. İlk ilmeğimi aldım. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters ördüm. Bir düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, bir ters, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters, bir düz, tekrar yedi ters, iki düzümü de örüyorum ve son ilmeğim ters arkadaşlar. Evet. Ön tarafa geldik.
Şimdi şu görmüş olduğunuz şu desenler kapanacak burada arkadaşlar. Yani buradaki üç ilmek teke düşecek. Hemen başlayalım tekrar. İlk ilmeği aldım. İki tersimi örüyorum. iki düz, bir dola. Şimdi burayı dikkatli izleyelim. bir, iki, üç ilmek düzümüz var. Birinci ile ikinci şişten çıkarıp yer değiştiriyorum. Birinci ilmeği arkaya, ikinci ilmeği öne alıyorum. Bu bir, iki ve arkasında bekleyen üçüncü düz ilmeğin hepsini beraber alıyorum ve düz bir şekilde kesiyorum. Doladım. bir, iki düz ördüm. Bir ters, iki düz, bir dola. Yine birinci ile ikinci ilmeği, bakın ikinci ilmeği önden taşıyarak birinci ilmeğin önüne alıyorum. Bu iki ilmekle arkada bekleyen üçüncü ilmeğin üçünü beraber alıp düz bir şekilde kesiyorum. İkinci ilmek altına birinci ve üçüncü ilmekler bu şekilde girecek ki düzgün bu şekilde böyle bir üçgeniniz oluşsun. Üçünü şu şekilde girerek kesmiyorsunuz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Doladım. iki düz, bir ters, tekrar iki düz örüyoruz. Ve birinci ile ikinci ilmeği yer değiştiriyoruz. Bakın bu şekilde ikinci ilmeği birinci ilmek yaptım. İki düzden sonra doladım. Bu üç ilmeği beraber kestim. Tekrar doladım. iki düz, bir ters, iki düz. Doladım. Birinci ile ikinci ilmeği yer değiştiriyoruz. bir, iki, üç ilmek alıp üçünü beraber kesiyoruz. Bir doladım. bir, iki düz ördüm. Son iki ilmeğim ters örüp son ilmeğimi de ters örerek burası dikiş ilmeği ve bu sırayı sizinle beraber bakın örmüş olduk. Henüz desenimiz çıkmadı arkadaşlar. Asıl bizim desenimiz bakın şurada ördüklerimizde çıkacak. Hemen arka taraftan örgümüzü örelim. Yine arka taraftan bakın ilk ilmeği aldıktan sonra iki düzle başlıyorum. yedi ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir düz. yedi ters, bir düz şeklinde sıranın sonuna kadar örgümüzü örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüzün ön tarafına geldik ve bu kısım bitti. Tekrar videonun şu kısmını çekerek burada ne yaptıysak hemen burada yine aynısını yaparak başlayacağız ve diğer sıralarımız hep aynı şekilde ilerleyecek. Hemen burayı gösteriyorum. İlk ilmeğimi aldım. İki tersimle başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Bir ters. Bakın bu ters ilmeğimiz hiç değişmiyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, bir ters. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, bir ters. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Ve son iki ilmeğim biliyorsunuz ters. Dikiş ilmeğimiz de ters. Ve desenimizi tekrar kurmuş olduk. Yani videoya başladığımız kısımdaki gibi örgümüzü ördük. Şimdi ben şu kısmı da bir tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, bakın sizler için bir desen daha çalıştım. Şimdi bunu kurduktan, bitirdikten sonra tekrar nasıl yapıyoruz kurulumunu? Yine videonun bu kısmına çekiyoruz. Yine buradan tekrar kuruyoruz. Her desen bitip de arkasından ördüğümüz zaman tekrar buradan kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Bakın örgümüzde lalelerimiz, bahsettiğim ters laleler şunlar arkadaşlar. İlkinde görmüyoruz ama ikincisinde mutlaka görmeye başladık lalelerimizi. Şimdi ben iki tane daha örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimi sizler için dört sıra çalıştım ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu yine. Bakın, ters duran laleler modeli. Bu deseni dilerseniz arkadaşlar yedi bir olarak değil de dokuz bir, on bir bir, on üç bir gibi de büyütmeniz veya en düşük olması kaydıyla beş bir de çalışabilirsiniz. Ve mutlaka bir düz bir ters tekstil tipi lastikle uyumlu olmasını sağlayın ki şu görüntüyü, şu düzgünlüğü, şu muntazamlığı siz de elde edebilin. Evet, örgümüzün arka tarafı ve ön tarafı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.